I'm only human after all. <laughs>
Yani. Yani.
Üstünde mi duruyorlar?
Ha?
Onların olması için.
Bu Lethal tempolu mu? Lethal tempolu. Ben buna hiç girmem. Normalde E ile başlardım mid oynarken ama adamları dürtmek için Yasuo'lara karşı iş yapmaz yani. Lethal tempolu bir Yasuo'ya karşı.
Ehe. I'm only coming after all.
Okey. Bu Yasuo'nun hortumları biraz garip olacak gibi duruyor.
Aldım. Unga bunga Vayne özelliği hakikaten.
Abi dur, lane tutuyorum ya. Gelirsen oynarız da.
Sidestep.
Öleceğiz abi. Lilia çok vuruyor abi. Gerçek hasar vurduğu için.
Güzel hayatım ya.
Bunu bekliyordum aslında ama. Çok biraz kötü mü geldi?
Dur lan.
Lilia'nın timingine mi denk geldik anlamadım ama. Ne olur ölmeyin benim adamla ya. Of. İyi en azından. Zar zor topladım yani.
Item alamıyorum ki.
Dakika on olsun da T P ile roam atmak istiyorum ya. Nice try. Ya benim adamım öldü Allah'ım. Niye duvarın dibinden gidiyorsun ki? Görüyorsun Yasuo'nun senin üstüne geldiğini. Skarner counter jungle yapmayı bilmediği için öleceğim yani şu an.
Counter jungle.
Yok, kill aldım üstüne. Flash sağ olsun. T P'm gelsin, roam atmaya başlayacağım. Yu'mu falan yok diye roam'a çıkmak istemiyorum şu an. T P'sizim aynı zamanda. Ya adam yeni çıktı, ne bileyim sana geldiğini.
Aga tamı tamına üç saniyedir flash'a bastım.
Bana kaç bana. Alo. Ultim gelecek. Alırım ben bu çocuğu.
Lilia gel sen buraya, tamam mı? Şerefsiz sana. Gel sana konuşacağım. Sen oradan nasıl çıkıyor?
Skarner'a asist gitmesini isterdim ama maalesef. Bana yine blue buff geldi ya. Abi Skarner blue alıyor.
Ne aldım ya?
Sonra Skarner'ı kesiyorlar. Sonra Skarner keseni kesiyorum ben. İkidir. Bir şey diyeyim mi? Sana gelebilirim.
Şey alıyorum, çelik kaplama. Oturu damage vuruyor genç.
Beni gördüler bu arada.
Biz nasıl oynayacağız buraya çok merak ediyorum.
Kal gene Şunlar gidiyor zaten. Şunlar gidiyor. Zaten.
Yok ben öldüm. Geçmiş olsun. Ya şeyin ultisine öldüm ya. Abi bu Lilla hep beklemediğim yerlerden çıkıyor biliyor musun?
Bundan sonra ne alabilirim?
Onu bilmiyorum da bu Yasuo çok gıcık ya. İki saniyede bir Q atıyor. Peki. Oh, shutdown'unu da aldım. Çok güzel. Harcadım biraz ama. Abi çok çektin be. Güzel. Buraya itin, benim gitmem lazım. Manam yok çünkü. Yasuo geliyor, ölmeyin o adam. Aldım mı la gerçekten? Ya çok güzel attık ya. No geldi ya. Ya oho yani gerçekten abi çık diyoruz çıkmıyorsun sen de ya. Oyunumdan da Allah kahretsin. Ben manam yok yalnız ya, bilemedim. Oh gittim. <laughs> Hadi buraya, buraya gel. Senin hızına da şimdi var ya başlayacağım. Evet senin kule altına çıkmışsın sen zaten, bu ne? O nasıl bir hız ya kanki? O nasıl bir hız ya kanki? Çarpı mı bitirdi? Çarpı bitirmiş abi dakika on sekizde. Oha. Ben de diyorum niye bu kadar hızlı bu çocuk? Atlaya atlaya yüze yüze gidiyorum üstüne.
Ha, biliyorum. Lilia var.
Adam hala hızlı bak, çalıdan çıkıyor daha bir de hızlı geliyor ya mavi çarpıyorsun. Evet şimdi my turn. Ka ölme şu adam artık ya. Of sen de. Lille geldi oraya. Ben bunu vuramıyorum ki. Şimdi ulti falan basacak, öleceğim.
Skarner ne yapmam gerekiyor ya?
Allah baktım. Çekemedim.
Son anda <laughs> atlayamadım ya duvardan. Harbi. <laughs> Ah be, görsem orayı.
Şanssızlık.
Ya, yetişemezdim de yani yakında falan olsam. Sanırsın on kilim yok, hani üç kilim falan var. Sadece A D C feedledi bana falan zannediyor ya bu çocuk.
Buraya bir dikkat edin.
Of şako nesin sen be? Ama o da gelseydi keşke, yanarak öldüm. Ben şimdi ulti multi yiyeceğim bu şeyden. O olacak yani. T bir totemin varsa at. Geldim. Ben bizimkileri sattım biraz ama olsun. Gel. Nar ne hakkında ağlıyor abi şu an, ben anlamadım. Sen kimi aldın? Vayne'i mi aldın?
Lilia'yı aldım.
Geliyor. Ben de diyorum niye bu kadar hareketli bu adam?
Salın. Oha.
W. Öldü öldü hele.
Orta orta orta.
O C C'den ölecek zaten. Aa burada adam. Abi ne alaka?
Geliyorum.
Ben kaçarım ki burada. Ben koruyucu meleği boşuna mı aldım zannediyor acaba bunlar kanki? Ben oraya oynamam bu arada, ölürüm öbür türlü. Yani ultim olsa gelirdim de. Ha, işlevim yok yani şu an.
Ok atarak gerçek hasar vuruyor adam. Eş neye vuramıyor? Nasıl ok atıyor?
Gelir misin abi şuraya? Ne olur ya? Bu yakma hasarı ne abi?
Aslında yanarak ölür ha.
<laughs> Evet.
<laughs>
Flash atıyorum. Ulti, ulti zaten imkanı yok Lilia'ya ulti tutturmanın da. Hani stun mı yemediyse. Kanka niye götürüyorsun Meganar'ı? Meganar'ın bizden ne zararı var? Bırak Vayne, Vayne'i şeyi falan gönder ya.
Ne kadar? Yayın.
Ya şu ultiyi çok seviyorum ya, biliyor musun ya? Ya buna ha- hangi skill'i tutturacağım ki ben buna abi tam olarak?
Lilia bayağı fazla.
Ya bir de <laughs> Zhonya basmıyorum kanka böyle.
Lilia ya, şey ya Shaco'yu ölsün diye uğraşırım da ölmeyecek büyük ihtimalle.
Lilia'yı tutturursun gene cana.
Lilia nerede?
Birlik birlik. Çiviliyle ruh gömleği mi yoksa Zonya'da kalksam mı?
Yani bir dakika.
Nar kovalayayım.
Bunu alamam ama ben.
Geleyim mi oraya?
Of.
Tamam geldim.
O nasıl? What?
Ha? <laughs>
What? Adam ejder varken redini alıyor acaba.
Öyle geleyim.
Ha ben stunlanmasam mı acaba? Hmm. Ölmek istemiyorum ne olur. Ya abi Lilia'nın yanmasını öldüm ya. Lilia en son bana ne zaman vurdu ki abi, ben yanmasını ölüyorum bu çocuğun. Hayırdır yani. Ben kanka bak bir şey diyeceğim.
Andım Lilia'yı aldım ben, siz geri kalın siz.
Lilia sizle uğraşırken bana nasıl vurdu abi aramızda beş metre varken? Ben şeyden koruyucu melekten çıktım, Lilia'ya öldüm yani. Lilia'nın yakmasını öldüm. Cık, saçma. Yetenek hızı değil de kalkan.
Kalkan gücü de aldım kolay. Bunlar da zırh büyüdü bak. Üçü de bize lazım. Gelem oraya istersen.
Kanka gel de. Burası ne olur bilmiyorum.
Nar bitiriyor oyunu, ben Nar'a gitmem lazım.
Abi ne ara geldi bu Vayne, nereden çıktı ben anlamıyorum ya. Abi ben yirmi ikiye altı oynadım. Ben yapabileceğim her şeyi yaptım abi şu an. yüz yirmi dört C S'im mid olmama rağmen. Yani mid pyke olmama rağmen. G G. yirmi beş K vurmuşum. Yine takımının ortalamasından iyi vurmuşum bu arada. Miss Fortune benden az vurmuş A D carry'miz. Lilia zaten altı bin dört yüz vurdu. Gerçek hasarı on üç bin vurmuş. Ben Pyke olmama rağmen gerçek hasarı dokuz bin yedi yüz vurmuşum kanka. Nasıl?
Aha.
Bozuk oyun.